Arkadaşlar videoya hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber abi kardeş duosu Cenk abiyle oyun gireceğiz. Bakalım neler yapacağız. Bir gameplay'ler atacağız. Bu arada Elo Immortal Radiant Elo karışık, haberiniz olsun. Şimdi videoyu beğenip like atmayı unutmayın. Jet ile gerekeni yapacağız karşı takıma.
Three mid, three mid.
Bro, can you break the uh, eye next time? Ali'cim gözsaydın keşke.
Abi kör oldum, tam kırıyordum yemin ederim. Bu arada Scream Combat arkadaşlar, Cenk abi yani. Şu an yan hesabında.
One more, one more. Nice, one more.
Stay alive, stay alive.
Default one, maybe inside smoke.
Yeah, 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 yeah.
Smoke show.
Selamun aleyküm Serkan, nasılsın kardeş?
Ay two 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 push art.
Bir düşman kaldı.
One H P last, one H P. Go, go classic.
Gizlice bakmak yok.
Main de. Aldı bu arada, net aldı bence. Net aldı.
Nice, well played.
Nice, well played.
Spike yerleştirildi.
Play together.
Bir düşman kaldı.
Öldü.
Wait for me, wait for me. Bekle, bekle. Nice. Sova, can you wait for me? Can you run? Run, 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 run.
Çok iyi. Çok iyi. Helal be Cenk abi. Nice Cenk abi baba.
Oh, yo.
Nice.
Nice.
Hey guys.
Double door one. He passed, he passed.
One,
one more is there.
Uh, they're trying to play B split, I guess.
Main dead by the way.
Dikkat dikkat.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ente.
N T. One art, one art. One art, one main, one default.
Akuva yapacaksın.
Two art.
O neymiş ya? Main main main. O vuruş neymiş ya bana kanka? Bir daha açıklayabilir mi yani? Two art.
Ayakta kalan son oyuncu.
Uh, one H P art. Two art, one main.
Hedef gençleşti.
Art one H P, art one H P.
Nasıl kaçtı?
Sis atıyorum.
Aldım.
Bu harika oldu.
Oh, Cenk abi. Ya bu adam var ya.
Tek tabanca.
Hep zevk yakalanıyorum ki.
Biri gitti.
Bir düşman kaldı.
Ya yapma abi, adam her yerde ya.
Birden fazla düşman B'de.
I think four side.
Bakmak yok.
Spike yerleştirildi. Bir düşman kaldı.
Enseledim.
He was there, he was there. Long, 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 long.
Ulan.
Yakala.
Nice. Nice. Of of of. O ne?
Backside one.
Smoke.
Gittim mi sandınız?
Cenk abi vurdum ya.
Two main, two.
Behind.
Bir düşman kaldı.
forty.
Ayakta kalan
N T be.
Bro, he walked like next to me.
Bizim takım sıçtı abi ya.
I should have smoke spike, my bad guys.
He. Ama fena oynadın abi ya.
Bir şey yok. Spike'a smoke atsaydım çocuk ölmeyecekti.
Şey abi senin main'de attığın yalan şey çok iyiydi ya. Birine sıktın iki öldü ya.
Ali smoke'un içine gel, smoke'un içine gel. Vuracağız onu. Gel gel gel.
Backside, backside.
Girecek Gel shift'le gel, shift'le gel, shift'le gel.
One, three, one.
Okay, don't go.
Astra orada. Hazır mısın? Bir, iki.
Uh, one uh, secret, one flower, one secret.
Nice, let's go. Çok iyi oynadık.
Gizlice bakmak yok.
Aman aman H P.
One secret. Secret. Secret vice.
One more. City city at city at abi city.
Bir düşman kaldı.
Biliyorum bak nerede valla. Cenk abime bak. Of, var ya Cenk abim bu kadar kalın oynadı. Cenk tek, Eşref tek.
Eşref tek.
Ali enerjin yerinde. Özledim lan seninle dua atmayı.
Dead nice. Maybe. Nice shot. Alright, nice.
Bir düşman kaldı.
Nice hele.
Tertemiz.
Nice.
Nice.
Side dead.
Astra, I think close up.
One is here. Phoenix is pushing, Phoenix is pushing. Dead.
One art, dead. Nice guys.
One, one was city. Flash atacak city. Ah be. One backside maybe. Nice.
Secret.
Hadi ya. Can be backside. Şurada falan ya.
Careful art. Careful art.
A'da düşman görüş kısıtlanıyor.
I'm watching here, I'm watching flowers.
Uyum sağlayamayan ölür.
Art one, art one.
Bir can, bir can, nice.
He was art last info. Maybe behind, maybe behind. I think he's behind guys. Watch out.
Nice helal Cenk abim. Cenk abime bak yirmi dört kill. Nice. Abi şanslı da dört ve beş art var.
Sana. Nasıl
Bir can ya. Misledim vallahi ya. Direkt vuramadım. Ama bir can yüz kırk yedi. Misledim ya. Çok sıçtım.
He was art, no?
Yes, was art and one H P.
Yes.
Bir düşman kaldı.
Çok iyi Cenk abim.
I'll smoke.
Sesleri
Could be A player.
We have uh, reveal.
Hold your cross. That's.
Nice, çok iyi. Abi yirmi yedi kill almışsın. Antep'e selam mı? <laughs> Alakası kadar.
Selam.
Ayakta kalan son oyun.
Okay, never mind.
Ultim hazır.
Art'ta gördün. Phoenix Art'ta. Vice'da main'de.
Bir düşman kaldı.
Main'de.
Smoke atarım Spike'a istersen. Ali ne yapıyorsun? Süren var mı?
Abi yok ya. Abi şey şey mermim yoktu.
Uh, and the key we have uh, one idiot push A.
Operatör mermim bitmişti ya.
Uh, mid I mean.
Enti enti iyi denemeydi ya bir
Sağ ol abi valla. Listen to me, listen to me Sova. When I say arrow art, okay?
Okay.
Arrow.
Görüşürüz.
Ah be amına ke ya. Smoker dead is worth.
One A, one A, one A, one A. Phoenix A.
Okay şey Fate Day, Fate Day, Fate Day. Two A, two A, both A. Çok heyecanlı maç oluyor bu arada, kazanalım. Bu maçı kazanalım hadi ya. Hak bizi hak ettik abi. Karşı bak takımdaki Chamber biraz iyi oynasa. Sova ne yapıyorsun amına?
Who said both?
Kabusa gömülün.
One H P, one H P Fade.
Bir düşman kaldı.
Kaybettin.
Nice oh be. Abi Egis'te çok üzülürdüm ya. Abi kim sıçıyor bu takımda ben anlamadım ya. Bu takımda Chamber'dan dolayı bir tık sıkıntılardayız arkadaşlar. Chamber valla biraz oynasa bitecek maç da Chamber performansı düşük kaldı ya. Cenk abiyle biz zaten abi kardeş acımıyoruz.
Spike ortada düştü.
Two art, two art, two art.
Ali smoke attım önüne. Hayır, hayırlayabilirsin.
Stay alive Jet.
Abi sm
Bir düşman kaldı.
Nice.
One more. E, zaten zaten planting side. Oğlum ben daha ne yapayım?
Ben ne yapayım? Benim başıma gelen bu olaylardan ben ne yapayım?
Let's double.
Spike yerleştirildi.
Can we double pick?
Nice.
Nice one.
Cenk abi var ya.
Nice Ali, çok iyisin, çok iyisin.
Sağ ol abi, sağ ol.
İleriyi tarıyorum.
Enayi. Enayi.
Gel gidelim ya ya. Ya da Gitmesen Ali.
Let me drone, let me drone.
Gel drone atıyor, güzel fake olur.
Tamam.
B-Link'e döndürelim. Kapalı kuracağım.
Site'de. E, Site lan dash attım. One. One link. Nice. İkidir böyle yapıyor. İkidir zıplıyor, böyle ölüyor. Bir Cenk abi vurdu, bir ben vurdum onu.
Bir düşman kaldı.
Çok iyi lan, çok iyi oynadı. Çok iyi be Cenk abi, helal.
G G guys.
G G.
Saldıranlar kazandı.
Nice.
Helal lan oğlum. altmış bir vurmuşuz ha.
Valla altmış otuz bir sıcı.
Ne kadar komik.
Abi kardeş altmış bir kill. Arkadaşlar bu arada toplam altmış bir kill almışız. Cenk abiyle abi kardeş olarak yine burada belli ediyoruz altmış bir kill yok ettiğimizi.
O ya, Serhat'tan yok.